Tekrar merhabalar. Hiç ara vermeden devam edelim. Hizamı alıyorum yine en başında ve hiza çizgim burada. A başını kullanıyorum yine G harfinde de. Harfler birbiriyle kardeş demiştik ve bu yüzden de birbiriyle benzer, hatta birbirleriyle aynı parçalardan oluşuyorlar. Bir A harfi ne kuyruk eklediğimizde G harfi olmuş oluyor. A başı artı J eşittir G. Ve J yaptım. İkisini birleştiriyorum. G harfi oluşuyor. Nasıl yapıyorum? Hiza çizgimi attım, kalınlaştım, inceldim. Çok bastırdım, az bastırdım ve bitirdim. Çok bastırdım, az bastırdım ve bitirdim. Yanına gelecek olan harfe göre nerede bitireceğim aslında belirleniyor. Çoğunlukla harf gövde başına kadar ilerliyorum ince olarak. Çünkü yanına bir harf bitişecek. Kuyruğu kısaltabilirsiniz, uzatabilirsiniz. Devam edelim bakalım. Bastır ve bırak. Çizgimi de attım. Yumuşak G çizgisi. İnceyim, az bastırıyorum. Bir eğri yapıyorum. Kalemim, elim hala kağıda yapışık. Elimi kağıttan kaldırmıyorum. Çok bastır, az bastır, bitir. Çizgim ne çok uzak ne de çok yakın. Buradaki gibi değil mesela. Şimdi H harfine geçelim. H harfinin hareketlerini de B harfinde aslında yapmıştık. Buradan gidersem B harfi olur. Dışarıdan eğer ikinci hareketimi dışarıdan verirsem H harfi olur.
Aldım ve bıraktım. İnce, bastır, kalın. Dön. İnce, kalın, ince. İnce başla, kalınlaş, ince, kalın, ince. İnce, bastır. İnce, bastır, bırak. Devam edelim. Mümkün olduğunca esnek olalım. Çok keskin hareketlerde bulunmayalım. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi biraz da hareketlendiriyorum harfimi fark ettiyseniz eğer. Ne yapıyorum? Mesela gövdeden sonra aşağı ilerlerken birazcık satırları aşıyorum böyle. Bazen iki satır, bazen bir satır aşıyorum ki harfim hareketlensin. Ve bitirdim. Bir sonraki derse geçebilirsiniz.